Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yine Arcade Dünyası çekiyorum ama biraz öncekinde ses çıktığı için bir daha çekeceğim. Şimdi burada Spinning Rolls var. İlk bundan başlayalım. Bu böyle dönüyor dönüyor, bizi düşürmeye çalışıyor. Bunu değersek de çok fena sıçratıyor. Şimdi üstünde de durmuyor bunun. Buradan sıkıntı bayağı. Ve bu gittikçe hızlanıyor. Ve sonra hemencik bir platform parkurla başlayalım. Düştük. İşte böyle bu da. İşte bu arada bunda hiç sona gidemedim. Sonda ne var gerçekten merak ediyorum. Buradan da üste zıplıyoruz ve şu sularda yüzmeye başlıyoruz. <laughs> Ay ay. Hayır ya. İşte bu platform parkurda böyle durma platformdan parkur yapıyorsunuz. Şimdi Race'e gelin. Yarış. Burada klasik döngü, çöl, tüpler var. Biz hemen klasikten başlayalım. Ha, bu arada hiç kimseyle yarışmıyorsun diyebilirsiniz. Burada kendimizle yarışıyoruz gibi bir şey. Mesela bakın. Mesela şimdi 39 saniyede bitirdim. 27 saniyede bitirdim. Bu sefer daha geç bitirmem gerekiyor. Ve kendi kişisel rekorumuzu kırmaya çalışıyoruz gibi bir şey. Yani tam anlamıyla öyle gerçekten. Evet. Şimdi bir de isterseniz diğer haritalara bakalım.
Döngü. Ha bak, bu çok iyi. Bence başlayalım. Bunda hem hızlandırmalar da var. O hızlandırma başka hiçbir haritada yok. Döngü hariç. 35 saniyede bitirdim mesela. Şimdi daha erken bir sürede bitirmeye çalışıyoruz. Bu yarış da öyle. Dönüyoruz. Ve 34 saniye oldu. Bir geri gidelim hemen yeni haritaya bakalım. Yeni haritada çöl var galiba. Evet. Bu birazcık zorlayabilir. Şunların bazı şeylerin arasından falan geçmek gerekiyor. Bunlardan bahsediyorum işte. Hep çarpıyorum ben nedense bunlara. Ha, yalnız bir tek bu döngüde şey var demiştim ama bunda da varmış. Piramide girmeden önce. Ama da çarptık be. Hayır. Evet, bu sefer 20 saniye oldu. Şöyle çok sıkıntı ya. Ya hayır, hep çarpıyorum. Hep çarpmamalıyım ama ya. Aa, tuş takılı. <laughs> Baya baya çok geç kaldık ya. Evet, 52 saniye olmuş. Şimdi sırada tüpler var. Bu çok güzel. Bunu seviyorum. Buradan da böyle çıkıyoruz. Sonra başka bir tüp atlıyoruz. Hayır, geri doğru gidiyor. Aa, kafam karıştı. Neyse, biz öyle bir şey yapmadan da gideriz. Hayır. Aa, bir de bunda böyle yoldan çıkma olasılığı da var. 48 saniyede bitir mesela. Şimdi daha erken bitirmeye çalışacağım. Hayır. İyi bari en azından yoldan çıkmadık. 40 saniye. Yine. Bu sefer daha da erken bitirmeye çalışacağız. 37 saniye. Şimdi hızlıca hadi bir hayır. İyi düşmedik en azından. Acaba tavanda gidip yol atlarsak ne olur?
41 saniye. <laughs> 41 saniyede bitirdik. Paramız da 141 oldu. <laughs> Çok garip bir şey oldu. Aha. Bence bu tüpler daha güzel. Ha, ben daha çok seviyorum bu tüpleri. Bunlar bence daha iyi. Oyunu <laughs> nasıl? O zaman şimdi videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda da bilmiyorum, herhalde şeye gideriz. Koca eve. Şeye çıktım. <laughs> Ya keşke çıkabilseydik ya. Spinning Cross'ı bununla girer. Neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.